Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyi. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Bakın ben size bugün ne aldım? Bir sürü şeker aldım. Hey hey hayır. Bir şartla vereceğim. Bununla oyun oynayacağız. Tamam mı?
Ne oyunu?
Ben bunları saklayacağım. Sonra Ayşe ile Gökçe bunları bulacak. Olur mu?
Olur mu Ayşe?
Kabul ediyor musun?
Bence olur.
Tamam olur. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi siz bu odadan gidiyorsunuz. Ben bu şekerleri saklıyorum. Evet arkadaşlar, bunları nereye saklasak? Bence bir tane fırına saklayalım. Açılmıyor bu. Ah, Ayşe'nin keki varmış burada. Bu keki böyle koyalım. Bir tanesini fırına koyalım. Pembe şekerimiz fırına girdi. Anlamasın. Bir tane tencerenin içine koyalım. Ah, Ayşe yumurta yapıyormuş. Yumurtasını alalım. Şekerimizi böyle sığsa sığdı. Şekerimizi böyle koyalım. Şimdi, şimdi nereye saklasak? Acaba bu sürahinin içine olur mu arkadaşlar? Olabilir bence. Bir tane bunun içine saklayalım. Sonra kapağını kapatalım. Ucu gözüküyor ama inşallah Ayşe anlamaz. Şimdi bu sarı ve yeşil renkten oluşan şekerimizi Uğur böceğine götürelim. Uğur böceği, bunu bizim için saklar mısın? Ayşe bunu bulamasın, tamam mı? Sakın siz de söylemeyin, tamam mı arkadaşlar? Ayşe bunu bulamasın. Şimdi bir tane de bu şekerimiz var. Buraya koyarsam Ayşe göremez ama Gökçe görür. Çünkü Gökçe'nin boyu uzun. O zaman bunu nereye koyacağız? Bir tane dolabımıza atalım. Aa, Ayıcık sen de mi buradasın? Seni buraya mı attılar? Ayıcık karanlıkta kalmış. Şimdi tek şekerimiz kaldı. Acaba onu nereye koysak? Ayşe'nin sesini duyuyor musunuz? İçeri girmek istiyor ama biz almıyoruz onu içeriye. Bu duvarları görüyor musunuz arkadaşlar? Ayşe nasıl çizmiş bu duvarları? Her gün bir duvarı çiziyor böyle Ayşe. Çünkü çok yaramaz. Bir tane bebek arabasına koyalım. Hey, Ayşe geldi ama ben saklamıştım zaten. Saklamıştım. Ayşe, şimdi ben sakladım bunları, tamam mı? Sen şimdi bunları tek tek bulacaksın. Hadi başla bakalım. Bak senden önce başladın, ne kadar akıllı. Orada yok, oyuncak kutusunda yok. Bulamazsın, bulamazsın, bulamazsın.
Şimdi Ayşe mutfağına bakıyor. Tencerene bak bakayım, yemeğin pişmiş mi? Aa, Ayşe buldu bir tane. Yemeği pişmiş. Yemeği bir tane şeker olmuş. Hadi.
Buldum.
Bir tane de Gökçe buldu.
Ne, ben buldum.
Hayır hayır, sen kendi bulduklarını alacaksın Ayşe. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ayşe hadi.
Ben bulacağım. Ben bulacağım şekerleri.
Fır Ayşe.
Hayır, ben bulacağım.
Sen bulacaksın. Fırına bak Ayşe, fırına bak. Ayşe baksın fırına.
Hadi gel şimdi dolaplara bakalım.
Ayşe baksın.
Gel.
Fırına baksın Ayşe.
Aa!
Aa, fırında da bir şeker pişmiş.
Buldum.
Şimdi aa, Uğur böceği. Hani söylemeyecektin? Uğur böceği gösterdi Gökçe'ye, gördün mü?
Olmaz.
Hadi bakalım. Şimdi öbürünü sen bulacaksın Ayşe.
Hayır, daha, daha bir sürü var her şey. Gel bak şimdi.
Evet daha var, hadi Ayşe. İkiye iki oldunuz. Bakalım kim kazanacak.
Neredeler?
Orada yok. Orada abişin oyuncakları var. Ayşe, Ayşe. Kopya vermek yok. Kimseye kopya vermek yok.
Yazıkların arkasında olabilir mi?
Oraya da bakabilirsiniz. Ayşe bulacak, ben biliyorum. Ayşe.
Aa, burada.
Ben kimseye kopya vermiyorum.
Gel gel.
Ayşe bak buraya bak. Ben kimseye kopya vermiyorum. Ayşe bebek arabasına bak. Ben vermiyorum kopya.
Buldum.
Aa, Gökçe de buldu. Gökçe'nin üç tane şekeri oldu. Verme Gökçe. O senin hakkındı. Ayşe çabuk geri ver şekeri. Şekeri geri veriyorsun. Vereceksin. Hadi bakalım, bir şekerimiz kaldı. Bir şekerimiz kaldı.
Son bir tane.
Onu bulamazsınız işte. Onu öyle bir yere sakladım ki kimse bulamaz. Hayır, orada yok. Bulamazsın.
Aa, nerede Ayşe?
Onu kendime sakladım. Arkadaşlar siz nerede olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ben onu öyle bir yere sakladım ki. Gördün mü? Ayıcığı kim attı oraya? Kim attı ayıcığı oraya? Abiş mi attı onu oraya? Ayşe kaç tane şeker buldun? Üç tane mi buldun? Hadi öbür şekeri de bul. Dört olsun şekerin. Söylemem, söylemem, söylemem. Söylemem.
Nerede?
<laughs> Gökçe buldu. <laughs> Gökçe buldu. Ayşe Gökçe öbür şekeri gördü yerini. Dur dur Ayşe'ye söyleyelim. Ayşe bana bir bardak su verir misin? Oyuncak sürahinle bir bardak su verir misin?
Bak şurada orada.
Bardakların yok mu orada? Aa, bardaklarını çıkarmamışız.
Bak bardak burada.
Aa, var mıymış?
Bak şurada tamam.
Hadi Ayşe hadi bana.
Hadi Ayşe al. Su ver su.
Tamam öbür, öbür şekeri bulacaksın. Sen bana bir bardak su ver oradan. Hadi çok susadım. Bir bardak su verirsen şekeri bulmuş olacaksın halbuki. Hadi Ayşe. Evet bir bardak su ver bana.
O zaman, o zaman, o zaman ben anneye bir bardak su vereceğim.
O zaman abla versin bana bir bardak su.
Ben vereceğim.
Yok Ayşe versin. Ver Ayşe'ye, Ayşe koysun suyu. Ben Ayşe'den istiyorum. Hadi Ayşe bana bir bardak su koyar mısın? Hadi koy. Ne oldu? Ne var orada? Aa, sürahinin içinde şeker mi varmış? Evet. Kaç tane şekerin oldu?
Hayır, gel sayalım. Gel şekerlerini şuraya getir sayalım. Buraya getir sayalım. Bakalım senin kaç şekerin var. Şunun içine koyalım. Say. Buraya buraya buraya. Buraya koy. Bir. Koy bakalım birincisini. Bir.
Yedi.
Yedi değil. İki. Üç.
Beş.
O da dört. Kaç tane olmuş?
Üç. Olmamış.
Üç olmamış, dört olmuş. Oo, o kaç oldu? Onu koyunca kaç oldu?
Onu da alayım.
Onu da al. Hepsini al. Onu da alayım diyor. <laughs> Kaç tane oldu şekerin?
Üç.
Üç tane oldu.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sayalım hadi bakalım. Oo, altı tane şeker. Bunu paylaşacak mısın peki?
Baş.
Abişe verecek miyiz?
Evet. Evet.
Onlara mı götürüyorsun şimdi? O zaman videoyu kapatalım. Bay bay diyelim. Sen onları ver.
Mama.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.